Allah'ım bütün şifa bekleyenlere şifa versin, sağlıkla geçsin inşallah diyorum ve sağlıkla ilgili çok güzel haberler vermek üzere estetik ve plastik cerrahi uzmanı operatör doktor Diren Çelik hocam geliyor. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız hocam?
Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Maşallah iyiyiz biz de. Hocam anne estetiğiyle başlayalım. Ne demektir anne estetiği?
Anne estetiği, bir kere anne olmak için ne lazım? Bir gebelik lazım. Bir de muhtemel bir emzirme süreci lazım. Şimdi gebelik olduğu zaman özellikle karın bölgesinde bir doku değişimi oluyor. Yani karın büyüyor, daha sonra çocuk çıktıktan sonra yavaş yavaş küçülüyor. Emzirme süreci var. Emzirme sürecinde de emzirme olmasa bile zaten meme dokusunda bir büyüyüp küçülme olabiliyor. Emzirme ne kadar uzarsa o kadar da deformasyonlar görebiliyoruz. Bunların özellikle düzeltilmesine bağlı kombinasyonlar, ameliyatlar diyebiliriz anne estetiği için.
Anne estetiği. Peki Diren hocam, doğum ve emzirme sonrası en sık görülen şikayetler hanımlar, yani anneler ne istiyorlar? Genellikle istekler neler?
Şimdi birincisi yine demin başladığım gibi karın bölgesinden başlarsak cildin yapısına göre, hastanın kendi özelliklerine göre bazen özellikle sezaryenlerde hemen sezaryen dikişinin olduğu yerde bir birikim olabiliyor. Bu çok da olabiliyor, az da olabiliyor. Bunların düzeltilmesi istenebiliyor. Bir de yine deminki gibi meme dokusuna geldiğimiz zaman özellikle memenin içinin boşalması. Yani emzirmeyle birlikte eskiden daha diri, daha dolu görünen bir meme dokusunun artık daha içi boşalan bir hale gelmesi en sık gördüğümüz şikayetler tabii.
Peki o zaman ameliyat için en doğru zaman doğumdan ne kadar zaman sonra?
Ben aslında şöyle söylüyorum, tabii ki belli süreleri var ama bu annelerin sosyal hayatıyla veya çocuğuyla geçirdiği zamana da bağlı olabiliyor. Mesela biliyorsunuz çocuk doğduktan sonra belli bir süre çocuğa odaklı olarak yaşıyorsunuz. Bir de ikinci çocuk düşüncesi olabiliyor, onun da belki aşılması gerekebiliyor ama en kısa zamanda ne zaman yaparız dersek özellikle karın bölgesi için bir senenin geçmiş olması, yani çocuğun bir yaşını doldurmuş olması gerekiyor.
Aslında en doğru zaman.
Aslında öyle.
Vücudun da şekil alması demek o.
Tabii ki, tabii ki. Yani o bölgenin de bir toparlanmasını bekliyoruz.
Evet, evet.
Meme dokusu için de emzirmenin tamamlanması önemli bizim için. En az 6 ay geçmiş olması gerekiyor emzirmenin bitmesinden itibaren.
Peki sevgili hocam, kombine ameliyatlardan bahsediyoruz. Kombine ameliyatlar her hasta için geçerli midir?
Engel şu olabilir, kronik hastalığı olabilir hastaların, kansızlığı olabilir. Yani hastanın genel durumuyla ilgili bir sıkıntımız yoksa, yani anestezi süresi bir tık daha uzun olacağı için kombine ameliyatlarda genel durumunda bir sıkıntı yoksa kolaylıkla yapılabilir. Vesaire gibi durumlar belki engel teşkil edebilir. Onlar hasta bazında değerlendirilebilir.
Mesela kombine ameliyatlarda hasta işte danışanlarınız bu söylediğiniz her kritere uygun.
Aha.
Sağlıkla ilgili problem yok. Aynı anda hangi operasyonlar yapılabilir?
Biz birçok ameliyatı yapabiliriz ama mesela 7 ameliyatı aynı anda plastik cerrahlar yapabilir. Ama burada tabii yine hasta bazında ameliyat bölünebilir ya da genel durumuna göre, kan durumuna göre bölünebilir. Ama her şey yolundaysa hem yüz, hem kol, hem bacak, hem karın bölgesi, meme bölgesi değerlendirilebilir.
Yapılabilir.
Hepsini bir anda yapalım diye diretir miyiz? Tabii ki hayır. Yani çok fazla bölge varsa yine de bölünebilir ama 2 ameliyat, 3 ameliyat bunlar kombine edilebilir. Bunda bir sıkıntı olmaz.
Ya da yurt dışından gelmişse ve sağlığı da buna müsaitse kombine ameliyat yapılır. Burada bir süre geçirir ve döner.
Yapılabilir tabii ama mutlaka bir genel bir değerlendirme yapmak lazım.
Olabilir. Tabii tabii.
Herkese yaparız dememek lazım.
Peki bu söylediklerimiz biraz önce annelerle ilgili konuştuk. Aşırı kilo verme sonrasında benzer şikayetlerde olan insanlar var.
Tabii.
Yine benzer ameliyatlar ne yapılmalı, nasıl olur?
Aslında demin dediğiniz o çoklu kombinasyon hastalarda daha çok görürüz. Çünkü annelikte meme ve karın odaklı daha çok değişimler olur. Ama kilo verme derken özellikle obezite cerrahili, genel cerrahlarımızın yaptığı obezite cerrahilerinden sonra çok 50, 70, 80 kilolar verilebiliyor. Öyle olduğu zaman bu sefer yüzünde de değişiklik oluyor hastanın, kollarında oluyor, göğsünde oluyor, karnında, bacaklarında, her bölgede değişiklik olabiliyor. İşte orada düşünülmesi gereken bir nokta şudur. Özellikle obezite cerrahisinden sonra çok gördüğümüz bir bulgu demir eksikliğidir. Kansızlık yapar demir eksikliği. İşte o değere bakarak bu kombinasyonun ne kadarının yapılacağına karar verebiliriz.
Peki kilo verme ameliyatları sonrasında kontur düzeltme ameliyatlar bu, yani kontur düzeltme de olur mu? Çok kilo verildiği zaman gelmek şart. Ama sadece kontürle de olabilir mi hocam?
Ben bunu hep şöyle anlatıyorum. Benim rahmetli anneannem terziydi. Bu da aslında bir terzilik işidir.
Allah rahmet eylesin.
Yani hastanın eskiden bol gelen kıyafetleri gibi bol gelen bir cildi olur.
Biz de eskiden ben anneannemin yanında dururken o böyle iğnelerle işaretlerdi. Biz de aynı ameliyatlarda aslında içindeki yağı biraz alıp yine işaretleyip o bol kalan kısmı tabii onları çıkarıp kapatıyoruz düzgün bir şekilde.
Çiziyorsunuz. Tabii. Peki bu ameliyatlar sonrasındaki izleri de merak ediyor seyircilerimiz. Ne tür izler kalıyor? Ne kadar sürede rahatsız etmeyecek dereceye geliyor?
Bu ameliyatların ne yazık ki hepsi izli ameliyatlar gerçekten ama burada iki konu var. Bizden kastım bütün cerrahlar adına konuşuyorum. Plastik cerrahlar adına konuşuyorum. Daha görünmeyecek yerlere saklamaya çalışıyoruz bu izleri. Yani mesela bir karın germe ameliyatı yapıyorsak iç çamaşırı veya bikini bölgesine saklamaya çalışıyoruz. Ya da kolda daha altta kalacak şekilde koltuk altına saklamaya çalışıyoruz. Bunların da rahatsız etmeme süreci yaklaşık 1,5-2 sene. Geçmesi değil yalnız. Geçmeyecektir ama en azından cilt renginde silik bir iz haline gelmesi 1,5-2 sene civarını bulabilir.
Tabii tabii. Sonra zaten çok da belli olmayacaktır. O da onları rahatsız etmeyecektir.
Rahatsız etmeyecek seviyeye gelir.
Dediğiniz gibi sizler bunları en görünmeyecek yerlere gizliyorsunuz biliyorum.
Evet.
Meme ameliyatlarının tümünde protez kullanılmalı mı?
Yok yani ama bahsettiğimiz konuda yani kilo verme sonrası ve gebelik ya da emzirme sonrası ameliyatların %90-95'inde protez kullanmak gerekiyor. Sadece hastanın deformasyonu çok değilse ve belli bir meme dokusu varsa o dokuyu kullanmak mümkün olabiliyor. Ama %90-95 protez gerekiyor.
Yıllarca silikon kullanmış bir kadın yıllar sonra silikonunu aldırıp silikonsuz devam edebilir mi <clears throat> hayata?
Edebilir tabii ki ama hani daha güzel bir görüntü istiyorsa o protezin çıkarılmasına, yani silikonun çıkarılmasından sonra yine bir ufak tefek düzeltmeler yapmak gerekir.
Silikona devam. Meme ameliyatından sonra hasta ne zaman rutin hayatına dönebilir?
Şimdi meme ameliyatı deyince bahsettiğimiz konulardaki ameliyat işte genelde protezli olan dikleştirme ameliyatıdır. Eğer protez kullanıyorsak bir 3-4 günlük bir ağrı olacaktır mutlaka. Daha çok veya daha az hissedebilir hastalar bunu ama bir miktar olur mutlaka. 10 güne kadar da çok fazla kolunu hareket ettirmemesini biz tavsiye ederiz. Onun tabii.
Asılmamalı, bilmem ne yap, uzanmamalı.
Aynen öyle. Yine bir ay kadar ağır kaldırmamasını tavsiye ederiz. Ama normal şartlarda bir gündelik ev hayatına dönüşünü bir hafta gibi söyleyebiliriz. Bir hafta 10 gün gibi söyleyebiliriz.
O da bir şey değil. Karın germe ameliyatından sonra gebe kalma, meme ameliyatından sonra emzirme sorun olur mu?
Evet, çok güzel bir soru. Bunu çok yaşıyoruz. Mesela karın germe ameliyatı için mesela hasta Bir gebelik geçirmiş ya da daha fazla gebelik geçirmiş olsa bile tekrar bir çocuk düşünüyorsa, en azından 2-3 sene içerisinde düşünüyorsa biz onu ameliyat etmiyoruz. Neden etmiyoruz? Tabii ki komplikasyonlar olabilir. Yani yakın bir zamanda gebe kalmasını istemiyoruz. En azından 1-1,5 sene korunmasını istiyoruz.
Tabii.
Korunmak derken gebelik anlamında korunmasını istiyoruz. Daha sonrasında 3-4 sene sonra gebe kaldığında bir komplikasyon beklemiyoruz ama ilk zaman için onu önermiyoruz. Meme ameliyatlarında ise meme küçültmeye doğru gidiyorsa süreç, yani daha büyük göğüslerde küçültme yapacaksak orada bir süt verme riski oluşabiliyor. Ama dikleştirmelerde bu oran, bu risk daha düşük. Büyütmelerde hiç yok. Yani sadece protez koyuyorsak süt kanallarına zaten hiç dokunmuyoruz.
Karın germede dikkat ediyoruz ve uyarıyoruz.
Belli bir süre ayırıyoruz kendimize.
Ya git doğur gel diyoruz ya da 1,5 sene gibi doğurmayı düşünme diyoruz ama meme ameliyatı çoğu etkilemiyor.
Tabii şimdi karın germede de eğer doğum yapacaksa birkaç sene içinde, onu da yaptıktan sonra yaptığımız karnını çok daha uzun süre kullanır.
Peki Diren Hocam, birkaç tane sosyal medya sorusu soracağım.
Buyurun.
31 yaşındayım, hamile kalmak istiyorum. Ancak öncesinde göğüs büyütme ameliyatı yaptırmak istiyorum. Ameliyattan ne kadar süre sonra hamile kalmam doğru olur? Emzirebilir miyim?
Emzirebilir. Demin söylediğim şey, sadece protez koyuyorsak emzirmeyle ilgili bir sıkıntımız yok. Onun dışında ameliyat sırasında gebe olmaması bizim için yeter. Ameliyatı oldu. Ne zaman istiyorsa hamile kalabilir. Onda bir sıkıntı yok. Sadece o anda olmasın yeter bizim için.
Peki, 28 yaşındayım, 2 ay sonra sezeryan ile doğum yapacağım. Doğum esnasında aynı anda karın germe ameliyatı da olabilir miyim?
Biz önermiyoruz böyle bir şeyi. Çünkü doğru olan yaklaşık bir sene kadar o dokunun kendi fizyolojisinin içerisinde olan o düzelmeyi, o toparlanmayı görmek lazım. Çünkü doğum yapan her kadın karın germe ihtiyacı duymuyor. Bazı hastalar buna ihtiyaç duyuyorlar. O hastalarda bir sene bittikten sonra bunu değerlendirmek lazım.
Diren hocama bu konuda katılıyorum. Ayrıca o anda bu ameliyatı yaparım diyen varsa da sakın ha sakın yaptırmayın derim. Çünkü vücut toparlayacak, o an paniklemeyin. Toparlayacak, yaptırmasınlar hocam.
Herkesin ihtiyacı da olmaz ki zaten.
Evet, beklesinler ama. Aynen, olmaya da bilir.
Tabii.
O an panikliyorlar ya, aa böyle mi kalacağım, öyle mi kalacağım?
Tabii ki, tabii ki.
Bir tane daha hemen.
Buyurun.
37 yaşındayım. Çok hızlı bir şekilde 34 kilo verdim. Tüm vücudum sarktı. Aynı anda hem kol, bacak ve karın germe ameliyatı olabilir miyim? Bir tane daha eklemiş. Sırt germe mümkün mü?
Ah bacım.
Mümkün. <laughs>
Bacım sen ne yaptın ya?
Şöyle, yani burada sırt germe devreye girdikten sonra o ameliyatı ikiye bölmek daha mantıklı hale gelir. Sırt germe de aslında iki çeşittir. Bir tanesi daha yukarıda yaptığımız göğsün arkası.
Sırtı nasıl, nereye geriyorsunuz? Bele doğru mu?
İşte o iki çeşit. Bir tanesi göğsün arkasında kalan kısımda bir toplanma varsa orada sadece cildi almak yeterli olacaktır. Ama
Göğsün arkası dediğiniz şurası mı hocam?
tam göğsün şurası, şurada.
Sırt germe.
Evet, bu üst kısmı. Bir de bunun alt kısmı var. Alt kısımda olduğu zaman, evet, karnın alt kısmı, o zaten karın germenin devamı haline getirebiliriz onu.
Şurası mı alt? Bel mi? He, böyle çekerek.
O zaman tabii, o zaman 360 derece bir müdahale yapmak gerekir. Karınla birlikte sırt da sanki tam terzi işi. O cildi tamamen indirip fazlasını alıp kapatılabilir. O aynı anda yapılabilir ama bir görüş olarak ben üst kısmı daha sonraki bir ameliyata bırakmak isterim. Bir de bacakla ilgili uyluk, evet.
İkiye bölmek. Bu işi iki kere de yapmak.
Burada ikiye bölmek, yani üst sırt bölgesi ise ikiye bölmek daha mantıklı. Bir nokta daha var orada, uyluk germe ile ilgili. Uyluk germe çok şımarık bir ameliyattır. Yani ilgi ister hastadan. Sürekli temizlenmek ister. O bölge daha kirli bir bölge olduğu için çok bakım ister. Germelerle karın germeleri çok bir araya getirmemeye çalışırım. Bir de kol varsa mesela oradaki şey şu olabilir. Sırt dediğim gibi eğer üst sırtsa üst sırtı karın dışında üst sırt artı uyluk yapılabilir. Kolla karın diğer seansa bırakılabilir. O değerlendirilir. Uzatmayayım ben.
Daha rahat edersiniz. Sizin rahatınız açısından söylüyor. Diren Çelik hocama soruları var Emel'cim.
Geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Hocam ben bu üst beden alt bedeni merak ediyorum. Mesela üst bedende her şeyi yaptırdık diyelim ama alt beden küçük olursa ona müdahale edebiliyor musunuz? Mesela kalça eklemesi, popo eklemesi o şekilde olabiliyor mu? Yani bir şekilde düzene girebiliyor mu? Evet.
Tabii yapılabilir. Yani kalça bölgesinde yapılacak ameliyatlar, bir protezli ameliyatlar var. Bir de kendi yağınızı enjeksiyon ameliyatları var. Protezli ameliyatlar basen bölgesi ve poponun kendi içeriğini büyütmek için yaptığımız ameliyatlardır. Onlar daha kalıcı sonuçlar verir ama kullanımı biraz daha zordur diğer ameliyatlara göre. Onu mutlaka anlatmak lazım hastamıza. Nasıl bir şey yaşayacağını ve ne beklediğini mutlaka bilmesi lazım. Yağ enjeksiyonunda ise kendi yağınız kullanılarak o bölge dolgunlaştırılabilir ama orada ne kadar yağınız var onu değerlendirmek önemli. Bir de bu kullandığımız yağ yaklaşık 3-4 sene sonra büyük bir kısmı erimiş.